Caminin girişinde e, bu resim ve ilanları gördüm. Sanırsam, sanırsam e, yakın zamanda Hakk'ın rahmetine kavuşan, hayatını kaybeden insanların e, resimleri. E, hani bir, bu bir hani vefat ilanı diye olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığım zaman hani tarihlere işte yirmi iki Temmuz demiş, işte yirmi Temmuz demiş. Sanırsam e, yakın tarihte vefat edenleri, belki de cenazeleri belki burada kılınıyor. Bir nevi bir e, konu komşuya, çevreye bir duyurma anlamında bir vefat ilanı olsa gerek. Allah rahmet eylesin hepsine ve tüm geçmişlerimize diyelim. Ee, bakın burada yine e, Saraybosna'daki Baş Çarşı'da camide gördüğüm gibi yakın zamanda bu muhitte vefat edenlerin isimleri var, resimleri var. Bir nevi yani bir vefat duyurusu var burada. İlk defa ben bunu Bosna'da görüyorum. Allah rahmet eylesin.